Arkadaşlar, Güdümsüz Girizgah'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Genel yayın yönetmenimiz Fatih Bey ile beraberiz. Fatih Hocam hoş geldin. Şerefler verdin yayınımıza. Kanal senin ama yayın benim. Yani ondan hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk. Valla yine seninle görüşmek çok güzel oldu.
Evet, bayram öncesi Arife günü. Güzel oldu. Şimdiden de artık ne zaman yayınlanır bilmiyoruz ama biz şimdiden kutlayalım. Geçmiş bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun diyelim herkese şimdiden buradan. Artık ne zaman yayınlarlar tabii ki Fatih Bey daha iyi bilir ama her ne olursa olsun biz şimdiden sizin bayramınızı geçmiş de olsa kutlamış olalım. Hayırlara, sağlıklara vesile olsun dileyelim. Fatih Bey, şimdi gündemde bazı gelişmeler yaşandı. Bunlardan bir tanesi STM500'dü. Diğeri işte bu denizde ikmal gemisi Derya konusu vardı. İşte onunla alakalı bir video paylaşıldı. Genellikle İsmail Demir konuştu. Ben de işte video içerisinde baktım ki hani böyle Derya'nın daha uzun görüntüleri olsun diye ama böyle kısa kısa bir 5 saniyelik falan bir görüntüsü vardı. Onun haricinde KF-21'in işte yerde taksi testlerine başladığı gibi haberler de gündeme yansıdı. Bir de en son olarak FNSS'nin işte Umman'la imzaladığı bir fabrika seviyesi bakım onarım anlaşması mevcuttu. İlk olarak STM500 ile başlayacak olursak, STM500'ün Türk Deniz Kuvvetleri için işte envanterine alınacağı, işte bunun içinde çeşitli üretim aşamasının başladığı bilgisi geçtiğimiz günlerde paylaşıldı. Bununla alakalı ne düşünüyorsun? Türkiye STM500'den nasıl söyleyeyim, ne gibi kazanımlar elde edebilir? Yani hani bu kullanım açısından değil. Mesela bu tarz bir denizaltıyı komple bizim kendi üretebiliyor olmamız bize geleceğe dair mesela Milden'de de hani bir yansıması olabilir mi bir tecrübe kazanımı anlamında?
Şimdi şöyle, STM500 aslında STM'nin biraz vizyon projelerinden biri diyebiliriz. STM henüz kuvvet ister sağlamasa dahi hem kendi ihracat çalışmalarını kullanmak üzere hem de ülke içindeki ihtiyaçları önceden fark edebilir. Yani deniz kuvvetlerinin de ihtiyacı olabileceğini gördüğü alanlara çeşitli yatırımlar yapıyor. Tabii bu ticari bir firma olduğu için yatırım yaptığı alanlardan kazanç sağlaması gerekiyor. Ve bu yönde de ihracata ciddi adımlar atıyor. STM500 de böyle bir adım. Ada sınıfının üretiminden itibaren deniz projelerinin içinde yer alan bir firma STM. Deniz kuvvetleriyle çok yakın ilişkiler var. Bünyesinde deniz kuvvetlerinde çalışmış, emek vermiş çok sayıda asker bulunduruyor. Asker ve asker mühendis bulunduruyor. Dolayısıyla STM'nin adımlarını, çıktılarını bu şekilde değerlendirmek lazım.
STM500 aslında Türk Deniz Kuvvetleri için üretilmiyor. STM500 bir ihracat müşterisinin için üretiliyor. Gemi şu an STM'nin en büyük sınavlarından biri olacak konumda. Bir denizaltı platformu üretmek, bunu tasarlamak, başarılı bir şekilde hizmete alınmasını sağlayıp ihraç etmek önemli bir çıktı olacak. Geçtiğimiz dönemde Pakistan'a yaptığı lojistik gemi ihracatı olsun, Pakistan'daki Agosta 90B modernizasyonu olsun zaten önemli birer çıktıydı STM açısından. STM500 zaten tasarım olarak daha önce de çeşitli defalarda biz hem A Merkez sohbetlerde konuşmuştuk hem de Kozan Hocam birçok yerde bu konuyu aktardı. Özellikle getirisi anlamında Türkiye'nin coğrafyasına da uygun bir gemi. İşte Akdeniz'deki vesaire o sığ sularda küçük yapısıyla hatta Karadeniz'de de ciddi tehdit olabilecek bir gemi. Bulması oldukça zor. Yapısı küçük. Bu ölçüde büyük ihtimalle eğer başarılabilirse ekosu da küçük olacak. Sonarla vesaire bulunması da zor olacaktır. Bir gemi ve asimetrik bir çarpan oluşturabilir deniz kuvvetleri açısından. Türk Deniz Kuvvetleri açısından da bu gemiyi sipariş eden ülke açısından da şu an hangi ülkenin sipariş ettiği bilinmiyor. Bunun altını çizmek gerekiyor. Ukrayna, Pakistan, Katar gibi birçok ülkenin ismi geçse de bu konuda dediğim gibi net bir açıklama yok. Bunlar sadece şu an tevatür durumunda. Ukrayna'nın korvetlerinin inşası bu arada devam ediyor. Öyle bir durum da var. STM Ukrayna'da gemi inşa ediyor. Oraya ihracat gerçekleştirdi. Türkiye'deki özel tersanemiz gemi üretimine devam ediyor. Gemilerden birinin burada, birinin Ukrayna'da üretilmesi planlanıyordu ama sanırım savaş yüzünden ikisi birden burada üretilecek olabilir. Öyle bir tahmin söz konusu ve öngörü. Şimdi STM500'ün biz bazı teknik detaylarına vakıf değiliz. Elbette personel kapasitesi, boyu, deplasmanı bunları biliyoruz ama itki sisteminde işte batarya sistemi, motorlar nerede üretilecek, lityum batarya, yeni nesil lityum bataryalar mı kullanılacak, eski nesil bataryalar mı kullanılacak? Yani eski nesil dediğim şu an kullanılan mevcut güvenilir bataryalar var. Bir de yeni denenen işte Japonların vesaire kullandığı işte lityum bataryalar var. Onlar henüz denizaltının için çok fazla geniş spektrumda tercih edilen bataryalar değil. Hala güvenilirlik anlamında bazı ülkeler güven duyuyor, bazıları duymuyor. Kimi ülkelerin teknolojisi buna daha vakıf vesaire. Hele de böyle yeni nesil lityum bataryalarla çok daha verimli bataryalar vesaire kullanırsa geminin performans kriterleri çok ileriye gidebilir. Dizel makineler konusunda nasıl olur onu da tam vakıf değiliz. Hani Türkiye'deki çeşitli firmalara dizel makine mi ürettirilir, onların makinesi mi kullanılır yoksa Yurt dışından bu gemi için belki tahrik sistemi temini zor olabilir askeri anlamdaki. Sivil bazı sistemlerle, commercial rafta hazır olan ürünlerle bir çözüm oluşturulabilirdi. STM böyle özel bir çözüm de oluşturabilir. Mühendislik kabiliyetleri buna vakıf olacaktır diye tahmin ediyorum. Yine STM'nin bu alanda kullanabileceği Türkiye'de çok ciddi alt yükleniciler de var. Hani bunu sadece STM üzerinde düşünmeyelim. Bu gemi Türkiye'deki birçok deniz sistemi üreticisi için de sınav olacak. Alt sistem üreticisi için de sınav olacak. Bu yönden çok önemli bir proje. Dediğim gibi ihracat olması da çok önemli. Ben geminin ihracatı gerçekleştiğinde, yani daha doğrusu teslimi gerçekleştikten sonra deniz kuvvetlerinde sipariş vereceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle deniz kuvvetleri çok büyük bir dikkatle projeyi izliyordur.
Hocam bir de DİMDEG konusu var. Bu daha önceki şeylerde paylaşılan haberleri ben de okumuştum. İşte insansız deniz araçları kullanılacak gibi bir şeyler açıklanmıştı. Hani geminin de ufak bir kısa bir videosu da paylaşıldı. Bayağı işte eli yüzü hani net belli olmuş. Senin görüşlerin nedir? Ama şey diyorlardı bir de yorumlarda ya işte gecikti hani 2022 diyorlardı 2023'e sarktı gibi yorum yapan arkadaşlar da mevcut. Sen ne düşünüyorsun Derya ile alakalı olarak hocam?
Şimdi şöyle, DİMDEG çok büyük bir gemi. Donanmanın en büyük ikinci gemisi olacak Anadolu ile beraber. Dolayısıyla ve Türk Deniz Kuvvetleri'nin lojistik kabiliyetlerini, denizde ikmal kabiliyetlerini hem yakıt olsun hem diğer insani ihtiyaçlar, gemideki gıda ihtiyacından tutun da diğer insani ihtiyaçlara kadar birçok alanda gemiyi destekleyecek. 4 muharip gemiyi birden destekleyebilecek bir gemi. Ve proje aslında göründüğü kadar basit değil. Yani üstünde vinçler olan, içinde yük taşıyan, sonra bunları oraya aktaran bir gemi olarak dizayn etmiyoruz. Biz zamanında Pakistan'a ihraç ettiğimiz lojistik destek gemisinde de aslında birazcık bunu tecrübe etmiştik. Biz Pakistan'a bir lojistik destek gemisi ama aynı zamanda harbi, muharebeyi, bazı operasyonları komuta ve koordine edebilecek bir gemi de yaptık. Pakistan birçok deniz tatbikatını bu gemiden koordine ediyor. Aslında baktığınızda bir lojistik destek gemisi. Şimdi DİMDEG'de aslında böyle bir yönü de var. Muharip olmayan bazı kurtarma operasyonlarını tek başına yapabilecek şekilde de, tek başına derken belli bir yine filo olacaktır ama kendisi de komuta edebilecek şekilde inşa edilen bir gemi. İnsani yardım olsun, acil tahliye olsun vesaire bazı görevlerde kullanılabilecek. Bunlar önemli hususlar. DİMDEG'in dediğim gibi lojistik bir gemi olmasının dışındaki bu komuta ve komuta gemisi olma misyonu önemli. Ve şimdi insansız deniz aracı konusu var. Yani biz dünyada olmayan bir konseptle çalışıyoruz. Bu gemiden işte belki insansız deniz aracı taşınacak. Filo ile beraber hareket ederken yani muharip bir fırkateyn, muhribin taşıyabileceği şey belli. Ama bunun geniş bir taşıma alanı var bu geminin. İnsansız deniz araçlarını taşıyacak, denize indirecek, hatta belki komuta edecek, koordine edecek, harekat merkezi, işte Anadolu harekat merkezi olur. Anadolu ile eşgüdümlü çalışacak, onun bildirdiği gemileri de muharip olarak uygulayacak bir gemi olacak. Bu konsepti çizmek çok mümkün değil şu an. Hangi insansız deniz araçları kullanılır, deniz kuvvetleri bunu gerçekten aktif biçimde kullanır kullanmaz ayrı bir konu ama bu teknik olarak çalışılıyor ve geminin dediğim gibi farklı yönleri var. Bunlar önemli çıktılar oluşturuyor. Proje çok büyük bir gecikmeye de uğramadı. Belirli gecikmeler sürekli yaşanıyor artık. Bunu biraz alıştık. Biraz şeyin de etkisi var bu. Türkiye'de biz ihtiyaçları çok kısa sürede tamamlayabilecek üzere, aksilik çıkmayacak üzere bazen tasarlıyoruz. Ya da aksilikler düşünse bile o paylar yeterli olmayabiliyor veyahut da ihtiyaç yüzünden projeyi çok hızlı bitirebiliriz vesaire diye kısa takvimler de belirleniyor. DİMDEG'de bunların hangisi uygulandı uygulanmadı ayrı bir tartışma konusu. Şu an benim bildiğim kadarıyla böyle bir şey olmadı ama dolayısıyla takvimlerdeki sarkmalar olabiliyor. Espri olacak biraz ama mühim olan Altay'ın başına gelen gelmesin. Yani sonuç olarak proje çeşitli gecikmelere uğruyor ama gördüğümüz üzere geminin bayağı bir ilerlemesi var. İlerleme sağlanmış. Sanırım çok büyük bir gecikme olmayacağı kanaatindeyim ben daha fazla.
Hocam bir de diğer bir gelişme de şeydi. KF-21'in işte bu yerde testlere başladı ve yakında da uçuşlu testlere başlayacağı gibi haberler gündeme yansıdı.
Evet.
Bunun üzerine de arkadaşlar dediler ki ya adamlar uçağı daha işte geliştirmeye başladı. Ne kadar oldu işte ilk parçasını ne zaman ürettiler de hemen işte bu yerde taksi testlerine başladı. Sonra işte uçuş testi planlanıyor. Hani bizim milli muharip hani projelerin çok hızlı ilerlemesine gem vurdular gibi söyleyeyim. Hani bizim milli muharip uçak projemiz bu kadar hızlı ilerlemiyor gibi yorum yapan arkadaşlar da vardı. Sen bu açıdan baktığında KF-21'in projesinin bu kadar hızlı ilerlemesini nasıl değerlendiriyorsun hocam? Yani proje gerçekten hızlı mı ilerliyor yoksa sadece bize mi öyle geliyor?
Kore hem KT-1 projesiyle ciddi bir kabiliyet kazanımı elde etmişti. Sonra ardından T-50 projesi geldi. Yani bizim Hürjet muadili diyebileceğimiz eğitim uçağı ve onun sonra silahlı saldırı modeli de geliştirildi. Radar vesaire entegre edilip hava hava kabiliyetleri kazandırıldı. Derken ciddi bir birikime sahip ülke. Proje takvimi o yüzden onlar geçmişten itibaren çok daha rahat bir geliştirme sürecini sağladılar. Şimdi KF-21'e geldiğimizde de isterlerine baktığımız zaman yani hedeflenen uçak bizim milli muharip uçaktaki hedeflerimize göre daha ulaşılabilir. Daha muhafazakar. Yani gizlilik dediğimiz stealth kabiliyetteki radar gizliliği vesaire, yani gövde içinde mühimmat taşıma kabiliyetini vesaire çok düşünmedikleri, mühimmatları gövde dışına taşıdıkları, boyut olarak daha küçük olan işte F-18'in motorları mesela orada kullanılıyor. Bunların olduğu bir uçak var. Bizde ama onlardan çok daha güçlü olan F-16 motorlarının 2 adet kullanımı gibi bir durum söz konusu. Ve Daha büyük bir uçak planlıyoruz. Kore'nin konumu belli. İstediği hemen hemen her ürünü her ülkeden temin edebilen bir ülke. Yani İsraillilerle gidiyor, radar anlaşması yapıyor. Oradaki en gelişmiş radar teknolojilerinin bir kısmını kendine teknoloji transferiyle hatta alabiliyor. Yani teknoloji paylaşım vesaire oluyor. Amerika'dan Lockheed Martin'den işte birçok teknoloji alabiliyor. Yine keza Avrupa'dan birçok ürün alabiliyor. İngiltere'den vesaire havacılık anlamında güçlü ülkelerden istediği ürünleri alabiliyor. İlerleyen zamanlarda bunu yerleştiriyor veya yerleştirmiyor. İhtiyaç bile duymayabiliyor yerleştirmeye. Yani zaten commercial ürünü alıyor. Onun için commercial. Yani onun için kimse ona sıkıntı çıkarmıyor. Gidiyor ürünü alıyor. Hop kullanıyor. Kendi kullanım açısından hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Bazen ihracatta sıkıntı çıkıyor. Mesela o da Arjantin'e T-50 uçağını satacağı zaman İngiltere ben Arjantin'e uçak satışına izin veremem dedi. İngiltere'nin ürettiği bir parça vardı ve ihracat havada kaldı. Yani onlar da bazı sıkıntılar çekiyor ama kendi kullanımı için hiçbir sıkıntı çekmediği için proje çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Mühendislik altyapısı da var tabii. Sadece yurt dışına çok rahat olmaları değil. Hani Kore çok gelişmiş bir endüstriye sahip. Yani çip üretiminden gemiciliğe kadar birçok alanda ciddi bir insan kaynağına sahip. Batı'yla diğer ülkelerle entegrasyonu çok yüksek olan bir ülke. Dolayısıyla ben Kore'deki örnekle bizi karşılaştırmayı, doğrudan karşılaştırmayı doğru bulmuyorum. Yani bazı olaylar neticesinde karşılaştırılabilir. Mesela proje takvimi olarak KT-1'e başladıkları tarih, sonra T-50'ye başladıkları tarih, sonra KF-21'e başladıkları tarihleri böyle bir önümüze koyarak o yönden bazı dersler çıkartmamız gerekebilir. Ona laf etmiyorum. Bence doğru. Ama iki uçağı doğrudan proje olarak karşılaştırmak doğru olmayabilir. Biz MMU'da tabii her şeyi iyi veya doğru yaptığımız anlamına da gelmiyor. Bu mesela MMU'nun motor konusundaki TÇD'si yayınlandı biliyorsun. Hani hala biz motor çalışmalarına dahi başlamış değiliz. Yani tamam başlanan bazı çalışmalar var da hani sözleşme imzalandı, start verelim diye bir durum hala yok.
Hocam bugünün son konusu da bu FNSS Umman'la fabrika seviyesi bakım onarım anlaşması imzaladı geçtiğimiz günlerde. Bunun alt metnini merak eden arkadaşlar da mevcut. Niye böyle bir anlaşma imzalandı? Bu ne anlama geliyor? Bununla alakalı bizlerle neler paylaşabilirsin?
Şöyle aslında FNSS'in Umman'a ihracatı da önemli bir husustu. Çünkü orada Almanya, Fransa ve Amerikalı şirketlerle yarıştı FNSS. Umman aslında çok zannedildiği gibi aşırı zengin bir ülke de değildir bu arada. Belli kaynakları olan, belli maddi varlığı olan bir ülke ama diğer işte Suudi Arabistan, Kuveyt vesaireyle karıştırılıyor bazen. O kadar aşırı zengin bir ülke değil. Bazı ekonomik problemlere de sahip olabiliyor dönem dönem. Ama Jeopolitik olarak Almanya, Fransa gibi ülkelerden de istediği silahları, en azından istediği silahları derken onlara teklif edilen silahları alabilen, temin edebilen bir ülke. Ve FNSS orada en ciddi, dünyanın en başarılı rakiplerine karşı yarıştı. Yani Almanlar çok güçlü bir şekilde sahadaydı. Amerikalılar çok güçlü bir şekilde iki araçla birden gelmişlerdi. Onlar testlere hatta. Ama FNSS testlerde çok ciddi başarı sağladı. Sonra fiyat anlamında da yani bu performansı uygun bir fiyatta da verebildiğini ikna edip Umman'daki ihaleyi aldı. Bu zaten önemli bir başarıydı. 172 aracın teslimatları da tamamlandı. Ama savunma sanayi tarafında, ya bu sivil tarafta da var ama savunmada daha da kritik olabiliyor bazen. Hele de o coğrafyada, Orta Doğu coğrafyasında ürünü sattıktan sonraki desteği devam ettirebilmek önemli. FNSS'in son yaptığı anlaşma bununla ilgili. O ürünlerin devamlı olarak bakımının, onarımının, lojistiğinin tamamlanması, devam etmesi için orada bir tesis inşaatı yapılacak. Tesisin mimarisine kadar her şeyi de FNSS üstleniyor şu anda, onların yaptığı. Dolayısıyla siz araç satışından elde ettiğiniz belli bir gelir var. Bunun dışında lojistik, bakım vesaire gibi konularda o ülkede işbirliğine devam ediyorsunuz. Ve bu sayede belki başka Türk şirketlerinin orada satış yapmasına sebep olduğunuz gibi kendinizin yeni projeleri de yakinen görüp takip edip orada yeni ihracat fırsatları yakalamanıza da sebep oluyor. Bu anlaşmanın önemi burada bizim için bu ve bu lojistik anlaşmasıyla beraber lojistik destek vesaire gibi araçların bakım onarımını da kapsayan bu anlaşma açıkçası güzel oldu. FNSS daha önce yanlış hatırlamıyorsam Birleşik Arap Emirlikleri ile Malezya ile de benzer anlaşmalar yapmıştı oradaki geçmişteki ihracatlarla ilgili ve hatta bazı bu anlaşmaları o ülkelerde daha uzun süre kalmalarını yeni anlaşmalar imzalamalarına da sebep oldu. Umarım ben bu yöndeki başarının devam edeceğini düşünüyorum orada. Ya şöyle söyleyeyim. Biz özellikle yani şimdi FNSS'in şeylerini bazılarını biliyoruz. Vakıfta Umman'daki yerdeki rakipleri belliydi yani. Nexter'in aracı vardı, VBCI, Almanların Boxer'ı vardı, Amerikalıların getirdiği araçlar vardı. Bu alanın en iyi araçları yani. Bunları sahada yendi bu adamlar sonuçta. Ama şunu kaçırıyoruz bazen. Mesela Boxer gerçekten çok güzel bir araç. Almanların yaptığı araç. Çok başarılı bir araç. Yani modüler olması vesaire de çok güzel. Çok farklı görevlerde kullanabiliyorsunuz ama maliyetler. Dehşet bir maliyeti var. Çok yüksek. Çok çok yüksek maliyeti var. Çok yaygın kullanımı çok zor. Ama FNSS'te sizin yaptığınız ürün mesela Pars 3 gerçekten bir maliyetine karşı yaptıkları mükemmel. Onlardan daha başarılı. Yani Boxer baktığın zaman tek başına daha başarılı bir ürün olabilir ama o maliyeti yaptığı performansı ortaya koyduğunuz zaman zaten arayı kapatıyorsunuz ve uçup gidiyorsunuz. FNSS bu yönde çok güzel bir firma. Çok güzel işler yapıyor. Türkiye'deki diğer firmaların da yani Otokar'ın vesaire de bu yönde başarıları var yurt dışında. Mesela ben şunu da söyleyebilirim. FNSS Umman'dan ek sipariş bence ilerleyen dönemlerde alacaktır diye tahmin ediyorum. İhtiyaç olması halinde. Çünkü ürünlerden çok ciddi memnunlar.
Ya bu şey gibi hani biraz da al kullan tecrübe et, memnun kalırsan ekstra üzerine ekle gibi bir şeydir.
Evet. Öyle ve tabii biz detaylara çok vakıf olmayabiliyoruz.
Olacaktır yani.
Mesela Malezya'da biz FNSS'in ihalesini aldığı zaman AV8'ler Pars 2 diye geçer onlar. Thales'in elektronikleri ve komuta kontrolleri kullanıldı. Silah Kulesi'nde FNSS de verdi ama Güney Koreli firmadan da alındı. Yine İsrailli firmadan da alınmış olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla orada alt sistem bazında yabancı da çok vardı. Yani Thales Fransız firması vesaire. Ama şimdi FNSS artık araçlarında yerli alt sistemleri daha fazla kullanıyor. Elektronik sistemler vesaire, telsiz iletişim ya da ülkelere bunları da teklif ediyor. Hani biz bu detayları görmüyoruz ama şirketlerin bu başarısını ilerletmesi, müşteriye güven sağlaması diğer savunma firmalarının da oraya, yani alt yüklenici olan firmaları oraya taşımasına neden oluyor. Ben o yüzden Umman'daki olayı önemli görüyorum. Yani Umman araç satışını tamamladı, lojistik anlaşmasını da yaptı ve bu anlaşmayı büyük ihtimalle devam da ettirir. Satışlarını arttırdıkça Türkiye'deki diğer şirketleri de yanında yurt dışına taşıyacaktır bu tarz büyük firmalarımız.
Vallahi inşallah diyelim. Çok teşekkür ederiz hocam. Hani verdiğiniz bilgiler için. Bu aralar hoş gündemde çok fazla gelişmeler yaşanmıyor. Hani çok seyrek bir haber akışı var.
Evet. Yaz rehaveti.
Evet, yaz döneminden kaynaklı. Ama mevcut gündemi değerlendirdik. Eminim ki merak eden arkadaşları da hani bir nebze olsa bu soru, yani bu konularda bilgilendirme şansımız olmuştur. Ben izleyen herkese çok teşekkür ediyorum ve tekrar herkesin geçmiş bayramını buradan kutluyorum. Ailesiyle beraber, sevdikleriyle beraber nice bayramlara erişmelerini diliyorum. Sizin de ağzınıza sağlık diliyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum ben de.
Arkadaşlar Fatih Bey'le beraber bir Güdümsüz Girizgah yayınının sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşene dek herkese hoşça kalın diyoruz.
Görüşmek üzere.